Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Selami Hoca. Doğru Adres Yayınlarından çıkan senaryolarla anlam ve paragraf soru bankasındaki soruları çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü senaryo paragrafta yapı iki testiyle karşınızdayız. Soru bir. Bu parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Bu tür sorularda iki tane giriş cümlesi bulacağız. İki farklı konunun olması fakat bu konuların birbirine çok uzak düşmemesi gerekiyordu. bir. Günümüzde eğitim hemen hemen her devlette temel hak olarak görülmektedir. Demek ki burada günümüzde eğitimden ve temel hak olmasından bahsediliyor. iki. Eğitim sözcüğüyle birinci cümlenin devamı getiriliyor. Yaygın kabul edilen tarafıyla sadece okula ait olmayıp hayat boyu öğrenmeyi içine alan makro bir süreçmiş eğitim. üç. Nitekim devletler de vatandaşlarının eğitilmesi için sadece eğitim kurumlarını değil, kitle iletişim araçlarının önemine binaen medya organlarında kullanmaktadır. Demek ki bir, iki ve üçüncü cümleler birbirinin devamı niteliğinde ve günümüzdeki eğitim ve hayat boyu eğitimden bahsediliyor. dört. Kitlesel bir eğitim aracı olarak sinema filmlerinin eğitim temasını konu edinmesi toplumsal gerçeklikle paralellik gösterir. Eğitici sinemanın hedef kitlesi ise sadece çocuk veya gençler değil, toplumun tamamıdır. altı. Film karakterlerinin toplumdaki her gruptan bireylerin üzerindeki etkisi düşünülecek olursa sinema filmlerinin toplumdaki her bireyin eğitimdeki katkısı da daha iyi anlaşılacaktır. Evet, dördüncü cümleden sonra konunun değiştiğini siz de fark ettiniz. Burada konuda hafif bir değişiklik oldu ve sinemanın eğitimdeki yeri ve etkisi tartışılmaya başladı. Kitlesel eğitim aracı olan sinema, eğitici sinema, film karakterleri, sinema filmlerinin toplumdaki her bireyin eğitimine katkısı gibi ifadeler birbirinin devamı niteliğinde, tekrarı niteliğinde. Demek ki iki tane konumuz var fakat bu konular birbirinden çok uzak konular değil. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiştir. Soru iki. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? Elektronik kitaplar uzun süredir bir takım insanların ilgisini çekiyor. iki. Kitapları kağıda basmadan elektronik ortamda yayımlamak hem baskı hem dağıtım masraflarını en aza indirdiği için elektronik kitaplar ucuz fiyatlarıyla göz dolduruyor. üç. Ne var ki elektronik kitaplar kitabın kağıda basılmış haliyle okumanın tadını hiçbir zaman veremedi. dört. İnsan kitabını uzandığı yerden rahat rahat sayfalara notlar alarak kağıdın konusunu ve kitabın sıcaklığını duyarak okumak istiyor. beş. Okumak herkesçe yararlı bir eylem olarak görülse de müzik çalarların veya video oynatıcıların aksine elektronik kitapları okumaya yarayan aygıtlar oldukça yavaş gelişiyor. İlk cümlede elektronik kitaplardan bahsedilmiş. Kitaplar muhabbeti devam ediyor ve elektronik ortamlarda yayımlamak ifadesi, elektronik kitaplar ifadesi ikinci cümlede de devam ediyor. Üçüncü cümlede ne var ki elektronik kitaplar ifadesi bir önceki cümlenin hem tekrarı hem devamı niteliğindedir.
Dördüncü cümle insan kitabını uzandığı yerden kitap ifadesi devam ediyor. Fakat elektronik kitap söylenmemiş. Yine de bir önceki cümlenin devamı uzandığı yerden rahat rahat sayfalara notlar alarak kağıdın kokusunu ve kitabın sıcaklığını duyarak okumak istiyor ifadesi kullanılmış. Beşinci cümlede okuma herkesçe yararlı bir eylem görülse de müzik çalarların müzik çalarlara geçmiş, video oynatıcıların aksine elektronik kitapları okumaya yarayan aygıtların oldukça yavaş gelişiyor. Evet, burada beşinci cümlede konu değişiyor ve elektronik kitapları okumaya yarayan aygıtların yavaş gelişmesinden bahsediliyor. Demek ki anlamın akışını bozan cümle beş numaralı cümledir. Cevap E şıkkıdır. Soru üç. Bu parçadaki cümlelerin hangisi çıkarılırsa parçanın anlam bütünlüğünde bir daralma olmaz. bir. Sözlük bir dilin bütün veya belli bir çağda kullanılmış kelime ve deyimlerini alfabe sırasına göre alarak tanımlarını yapan eserdir. iki. Sözlükler sözcükleri saklamakla, onlara seçkin bir koza olmakla kalmaz, onların geçmişi hakkında da bilgiler verir. üç. Sözlüklerin zamanla uğradıkları yapısal değişiklikleri sözlüklerde bulabiliriz. dört. Ayrıca sözlükler, sözcüklerin hangi dilden geldiklerini de aktarır. Zamanın ihtiyacına göre oluşan yeni sözcüklerin sözlüklere dahil edilmesi gerektiğinden sözlüklerin her an yenilenmeleri gerekmektedir. altı. Dile yeni kazandırılan sözcüklerle beraber geçmişten gelen sözcüklerin barınağı gibi olan sözlükler onların maceralarını yaşatır. Paragrafı dikkatli bir şekilde okuduğumuzda altıncı cümlenin bir, iki, üç, dört ve beşinci cümlelerde anlatılanların özetlenmiş şekli olduğunu görüyoruz. Bu cümlenin yani altı numaralı cümlenin çıkarılması parçanın bütünlüğüne zarar vermeyecektir. Doğru cevabımız E şıkkında verilmiştir. Soru dört. Bu parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? bir. Özellikle kış aylarında akla gelen tarçını genelde saleple, sütle içiyor ya da sütlü tatların üzerine toz halinde serpiştirerek kullanıyoruz. iki. Küçük sopaları andıran tarçın çubuklarını çiğnemek de mümkün. üç. Tarçın bitkisinin kökeninin Sri Lanka olarak da bilinen Seylan Adası olduğu söyleniyor. dört. Ne var ki biz bu bitkiyi uzak doğudan Çin ve Malezya gibi ülkelerden almışız. beş. Aslında bitkinin dilimizdeki adı da bu tarihi bağa bir ipucu verir gibi. Farsça dar sözcüğü ağaç anlamına geliyor. Dar için yani Çin ağacı sözcüğü Farsçadan dilimize girmiş ve başındaki ünsüz harf sertleşerek tarçın biçiminde söylenir olmuş. Paragrafta kış aylarında kullanılan tarçından bahsediliyor. Genelde toz halinde kullanıldığını, küçük sopaları andıran tarçın çubuklarının kış aylarında nasıl tüketileceği anlatılıyor. Üçüncü cümleye geçtiğimiz zaman tarçın bitkisinin kökeninden bahsediliyor. Bu bitkinin Sri Lanka'dan geldiği söyleniyor. Daha sonra Çin ve Malezya gibi ülkelerden bize ulaştığı söyleniyor. Aslında bitkinin dilimize Farsçadan geldiği ifade ediliyor. Demek ki bir ve ikinci cümlelerde tarçın ve tarçının kış aylarında kullanımı, üç, dört ve beşinci cümlelerde devam eden cümlelerde ise tarçının nereden geldiği, tarçın sözcüğünün kökeninden bahsediliyor. Öyleyse ikinci paragrafımız üçüncü cümleden sonra başlamalı. Doğru cevabımız B şıkkında verilmiş. Soru beş. Bu parçadaki cümlelerin hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? bir. Topkapı Sarayı koleksiyonunda yer alan Kritovulas Tarihi adlı kitabın Türkçe'ye çevrilmesiyle İstanbul'un fethine ilişkin yeni bir bilgi gün ışığına çıktı. Kitaba göre tarihte havan topunu ilk kullanan Fatih Sultan Mehmet'miş. Rum asıllı yazar Kritovulas'a göre Fatih, Galata önlerine çıkan Bizans donanmasına karşı Galata'nın hemen üstündeki tepenin arkasına yerleştirdiği topların ağzını yukarı çevirterek havan topu mantığıyla topları ateşlemiş. Böylece geriden ateş edilen gülleler havan topu gibi yükselip Bizans donanmasını bertaraf etmiş. beş. Kale surlarının top gülleleriyle yıkılacağının anlaşılmasıyla Avrupa'da derebeylik rejimi güç kaybedip mutlak krallıklar güçlenmeye başlamış. Birinci cümleden itibaren Kritovulas tarihi, İstanbul'un fethi ve havan topu anlatılıyor değerli arkadaşlar. Fakat beşinci cümleye geldiğimiz zaman havan topunun Avrupa'da kullanılması ve derebeyliğin çökmesi ifade ediliyor. Demek ki bir, iki, üç ve dördüncü cümlelerde aynı ifadeler tekrar edilirken beşinci cümlede farklı bir konuya geçiliyor. Doğru cevabımız E şıkkında verilmiştir. Soru altı. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerin hangisinin getirilmesi en uygundur? Bunlar et ile tırnak gibidir. Adeta bir bütünü tamamlayan iki parçadır. Birinin yokluğunda veya eksikliğinde bütün tamamlanamaz. Parçalar ancak onların bir araya gelmesiyle anlam kazanır. Edebiyat dilin ruhu, dil ise edebiyatın cesedi gibidir. Canlılık her ikisinin bir arada bulunduğu zaman ortaya çıkar. Birini ötekinden ayırdığımız gün ise ikisinin de öldüğü gün olur. A. Her milletin edebiyatı ancak kendi diliyle varlık kazanabilir. B. Edebiyatın gelişimi ancak dilin gelişimiyle mümkün olur. C. Dilin varlığı edebiyatı ortaya çıkarmıştır. D. Dilin varlığı ve yaşarlılığı ancak edebiyatla mümkün olur. E. Edebiyatla dili birbirinden ayrı düşünemeyiz. Hemen boşluktan sonraki ifadeye bakıyoruz. Bunlar etle tırnak gibidir. Yani bir benzetme ifadesi. Peki hangi şıktan sonra bir benzetme ifadesi kullanılırsa uygun olur? E şıkkına bakıyorum. Edebiyatla dili birbirinden ayıramayız. Neden? Çünkü onlar et ve tırnağa benzerler. Öyleyse doğru ifade E şıkkında verilmiştir. Soru yedi. Yukarıdaki cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü cümle olur? Bu tür soruları çözerken ilk önce giriş cümlesini bulmamız gerekiyor.
Daha sonra diğer cümleleri giriş cümlesindeki konuya göre ve anlatış sırasına göre birbirinin arkasına bağlamamız gerekiyor. Bunları yaparken tekrar eden sözcüklere, söz gruplarına çok dikkatli bir şekilde bakmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi bu parçada giriş cümlesi hangisi olabilir? Bilim insanları robotların algılama ve karar vermelerini geliştirmek için yeni yöntemler bulmaya çalışıyor. Giriş cümlesi olabilir. Amaç iki bin elli yılında en iyi insan takımına karşı futbol oynayabilecek. Evet, bir cümle amaçla başlamaz. Bunun için ifadesiyle bir cümle başlamaz. Konu olarak futbolun seçilmesinin amacı, amacı ifadesiyle bir cümle başlamaz. Bu amaçla ifadesiyle bir cümle başlamaz. Öyleyse sıralamada en başta olması gereken cümlem birinci cümle. Bilim insanları robotların algılama ve karar vermelerini geliştirmek için yeni yöntemler bulmaya çalışıyorlar. Hem konuya uygun hem de bu cümlede tekrar edilen başka ifadeler nerede var onu bulmaya çalışıyorum. Bu amaçla ifadesi birinci cümlenin devamı olabilir. bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri Robocop adı altında robot futbol şampiyonaları düzenleniyor ifadesi ikinci cümle olabilir. Amaç iki bin elli yılında en iyi insan takımına karşı futbol oynayabilecek robotlar geliştirebilmek. İkinci cümleyi de üçüncü sıraya koyuyorum. Konu olarak futbolun seçilmesinin amacı robotların tasarımı için yeterince zengin algılama, karar verme, mekanik dinamikleri içeren bir ortam yaratmak. Dördüncü cümle dördüncü sıraya yerleşiyor. Ve en sona üçüncü cümle kalıyor. Bunun için en iyi yollardan birisi insanların maruz kaldığı ortamlara robotları yerleştirip ortaya çıkan problemleri görmek ve bunları çözen algoritmalar geliştirmek. Bize baştan üçüncü cümle soruluyordu. Baştan üçüncü cümle iki numaralı cümlemizdir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Soru sekiz. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygundur? Yunus'un şiirleri imbikten geçirilirse, mısraları tek tek süzülse, kelimeleri ardı ardına damıtılsa sonuçta ortaya çıkan insaniyetin ta kendisi olur. Yunus erdemler düzeninin insanda tıkır tıkır işleyen şeklidir. Sevme, yardımlaşma, gözetme, koklama, kollama, gülümseme, tevazu, hakkaniyet, doğruluk, dürüstlük, ölümü hatırlatma, hastaya varma, yoksula el uzatma. İnsaniyet kelimesinin içini dolduran erdemlerin yeniden hatırlanması gibidir onun şiirleri. Yunus'un şiirlerini okurken insan kendine döner, içine yönelir, gözlerini yıkar, yeniden görmeye başlar. Yunus bize A. Dünya hayatının faniliğini hatırlatır. B. İnsanların mutluluğu nasıl elde edebileceğini gösterir. C. Kim olduğumuzu hatırlatıp nasıl olmamız gerektiğini öğütler. D. Herkesin doğruluğunu kabul ettiği erdemleri hatırlatır.
E. İnsanlığı seven biri olmamız gerektiğini söyler. Evet, son cümleye bakıyorum değerli arkadaşlar. Son cümleyi tekrar eden, onun devamı, ondaki ifadelerin açılımı veya özeti şeklinde bir ifade arıyorum. Bu da C şıkkında verilmiş. Kim olduğumuzu hatırlatıp nasıl olmamız gerektiğini öğütler. Son cümlemizde ne diyor? Kendine dönme, içine yönelme, gözlerini yıkama, yeniden görme. Bu ifadeye en yakın ifade kim olduğumuzu hatırlıyoruz. İçimize dönüyoruz çünkü. Nasıl olmamız gerektiğini yine hatırlıyoruz. En uygun ifade ve son cümlenin devamı niteliğindeki şıkkımız C şıkkında verilmiştir. Bir testin daha sonuna geldik. Yeni bir testte buluşuncaya dek hoşça kalın.